Evet sayın seyirciler, telefon hattımızda sanatçı Demir Demirkan var. Merhabalar efendim.
Merhaba, selam.
Evet, e, akşamki konserle ilgili sanıyorum e, sizin de bir açıklamanız olacak. Buyurun, sizi dinliyoruz.
Evet, e, olayın nasıl geliştiğini anlatmak istiyorum ben. E, dün e, bir toplantı yapıldı ve bu toplantıda aslında asıl konu bu konserin yapılması gerektiğini, yapılmaması gerektiğiydi. E, yani bir sürü sanatçılar vardı, organizasyon yapan insanlar vardı, menajerler vardı falan ve e, tam genel bir şey sağlanamadı aslında. Hani yapılması lazım, yapılmaması lazım, yapılırsa nasıl olması lazım diye. E, dolayısıyla hani bunu e, benim şahsi fikrim ve hissiyatım şudur. Yani oraya günlerdir gidiyoruz zaten. Gezi Parkı'nda ve Taksim'deyiz. Oradaki insanlarla konuşuyoruz.
Evet, hep oradasınız.
Oradaki genel hissi e, anlamaya çalışıyoruz. E, ve bunu da hissediyoruz açıkçası. Birlikteyiz yani. Öfkeyi de hissediyorum. E, birlikteliği de.
Hı hı.
E, ama bu konserin şu anda yapılması e, bence doğru değil. Çünkü bu kendinden gelişen, e, hiçbir arkasında ideoloji taşımayan, e, yetmiş model diyeceğim olmayan e, ve yetmiş model desteklerle veya yetmiş model bir e, öne geçmeye çalışan, tepeden konuşan, arkasında ideoloji arayan e, bir şeyle engellenip e, bitirilecek bir şey de değil.
Hı hı. Evet.
E, dolayısıyla buna başka türlü yaklaşmamız gerekiyor. Yani bu, e, bu ruh başka bir ruh. Bu ruhu anladıktan sonra eğer e, böyle büyük çapta destekler verilecekse bunu yapmaya, yapmak gerek.
Hı hı.
E, yani tepeden inme konuşmaya zaten tepkili olan e, bu kitleye kalkıp da tepeden inme, biz şimdi burada konser yapacağız deme fikri hatalı bir fikir.
Hı hı.
E, yani dediğim gibi bunu gidip de oradaki insanlarla iki üç parça paylaşmak, gidip birlikte olmak, yeri geldiğinde şarkı söylemek olabilir. Ki onun bile vakti gelmediğini düşünüyorum. Çünkü sadece İstanbul Taksim'de böyle bir festival havası var diye bütün Türkiye'ye de bunu yaymayalım. Açıkçası hala başka şehirlerde bu iş sürüyor.
Evet.
Ee, ve hem de bayağı şiddetli bir şekilde sürüyor. Ee, yani İstanbul'dan desteğini esirgemeyen, İstanbul Gezi Parkı adına diye çıkmış bütün bu olayı e, daha büyük bir platforma taşıyan bir ekibi, ha biz şimdi kurtardık burayı da siz artık kendi başınızın çaresine bakar der gibi, bakın der gibi e, biz burada bu konserleri yapıp da burada ya bir şenlik havası e, yaratıp bunun üzerinden bir şey yaparsak bunun henüz hatalı olduğunu düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla dün akşam biz bu konsere katılmayacağımızı söyledik. Yani bu sabah da değil.
Evet.
Konsere tepkiler gelmeden önce zaten konsere tepkiyi Twitter'da başlatan şahıs benim yani açıkçası. Ee, ilk sabah dokuzdan beri zaten bunun mesajlarını atmaya çalışıyorum, bu konsere biz katılmıyoruz diye. Ee, dolayısıyla bir e, farkındalık yaratıldı. Herkes tepkisini de belirtti. Ee, en sonunda da iptal oldu. Şimdi iptal oldu haberi geldi.
Hı hı.
Ee, bence isabetli oldu. Ee, yapan insanları şu anda kınamıyorum. Konseri yapmak isteyen insanların niyeti kesinlikle kötü değil. Herkes iyi niyetle bir şeyler yapmaya çalışıyor. Ee, ama Durum çok karışık ve kargaşa var. E, yanlış anlamalara çok müsait bir ortam bu ortam.
Evet.
E, ve dolayısıyla sakinliğimizi koruyup e, aklımızı, zihnimizi bir şekilde e, doğru şeyler yapmak için biraz daha sakince işletmemiz gerekiyor.
Hı hı.
E, yani elimizden geldiği kadar bunu yapıyoruz.
Evet. Yani e, her zaman e, direnişçilerin yanındasınız ancak e, zamanlama doğru değil diyorsunuz. Genel anlamda süreci nasıl değerlendireceksiniz Sayın Demirkan?
Ee, şöyle söyleyeyim size, yani bu her zaman konuşuluyor, işte bunun arkasında şu var, bu var, provokatörler var falan. Tamam, biz bunları duyduk, anladık zaten. Herkesin ne dediğini biliyoruz. Bunları tekrar etmeye gerek yok. Ee, ya bu kitle gerçekten özünde kendiliğinden harekete geçmiş bir kitle. Ee, bu da zaten tamam Gezi Parkı'ndan başladı, artık bir sembol oldu ama bunun öncesi de olan, e, altı ay, bir sene, iki senelik, üç senelik e, öncesi de olan e, bir gene söyleyeceğim, tepeden inme, şimdi böyle olacak, şimdi böyle olacak, e, böyle yapacaksınız, bundan sonra böyle E, söylemini artık e, yeter ya öyle olmayacak işte, şimdi de böyle olması gerekiyor diyen bir e, tepki bu.
Evet.
Ben buna katılıyorum. Sonuna kadar da destekliyorum. Yani ben büyürken de ne annemi babamı dinledim, hocaları dinlemedik. Askere gittiğinizde de durumu biliyorsunuz zaten. Yani zaten Türk e, Türkiye kültüründe, bu, bu toprakların kültüründe hep bir e, oğlum boynunu eğ işte, dediğimi yapacaksın falan gibi bir şey vardır.
Hı hı.
Ya yeter, biz dünyaya entegre olacaksak, dünyaya açılacaksak bu kültürle açılamayacağız. Kimse kusura bakmasın yani, açıkça söyleyeyim.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz değerli yorumlarınız için.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun.